Herkese merhabalar. Hadi bakalım kapanış fiyatlarını verelim. Rasyolara bakalım. Şimdi gram altın 2000 lira rakamı, hatta 1800 lira rakamımız vardı biliyorsunuz. Biz bunu revize ettik. 2000 liraya çıkarttık. İşte mahvolduk, geberdik diyen arkadaşlar, bekliyoruz, bekliyoruz, <laughs> gelmiyor diyen arkadaşlar haklılar. Tabii arkadaşlar sadece bizde değil, dünya genelinde de işte onsla fiyatlanıyor bu kıymetli metal. Merkez bankaları kasalarını boşuna altında doldurmuyor. Tabii bu büyük merkez bankalarının da işine gelmiyor. Dolayısıyla sallamadan 2000 liraya nasıl ulaşacağını anlatacağız. Yani ben size şimdi dün bir video çektim. Gram altın 2000 lirayı aşabilir. Bana göre de bu şekilde ilerleyecek fakat bekleyen kazanacak. Şimdi arkadaşlar malum biliyorsunuz bu hafta Fed'in faiz kararı var. Piyasalar bayağı coştu. Fed'in bir gözü de ons altında. Gene ben kötü adam olayım ama baskılama yapabilir. Dolayısıyla teknik tarafta <laughs> ons altın 1900 doların üstünde. 2000 dolara 13 dolar kalmış. 1987'den kapatmış. Ons gümüş de keza bir miktar yukarı gitti. Diyorsunuz en ucuz şey ne? En ucuz şey o gümüş tabii ki. Niye gümüş? İşte 28 doları gördü. Bir seneden fazla zaman geçti. 22 dolar 50 sentten kapatmış. O yüzden ons gümüşle alakalı rasyoya baktığımızda burada görmüş olduğumuz 88 rakamı 85 ve altına düşmeli. Yani tamam uluslararası bir sıkıntı var fakat rasyo istediğimiz gibi ileri aşağı yönlü inmiyor. Yani şimdi %0.50'lik gümüş lehine hareket, ons gümüşün ons altından 1 dolar fazla çıkmasının zaten teknik göstergesi. Ama burada biz ne rasyolar gördük, 74-73'ler. Temkinli olalım. Kesinlikle ve kesinlikle elimizdeki kıymetli metalleri kaptırmayın. Bu rasyoda olumlu bir hava oluşur, 85 doların altına düşerse ons gümüş direkt 25 doların üstüne çıkacak. Fakat gene söylüyorum, uzun vadeci yatırımcı için hiçbir sıkıntı yok. Gram altın her koşul ve her halükarda 2000 lira rakamını görecektir. Gram gümüş 23 lira rakamını görecektir. Bunlar benim en aşağıda beklediğim rakamlar. Tabii inandırıcı gelmiyor. 1100'den al verdik, rakamlar verdik, anlatıyoruz. Ya ben gram altın 275 liradan beri anlatıyorum. Yükseldi, güzel yükseldi. Yeterli değil. Hisse bazlı baktığınızda bazı kağıtlar %150 yükseldi. Kardeşim bir sene önce gram altının Hatta bir seneden daha fazla oluyor. Yani 1000 lira rakamından 500 liraya 600 liraya düştüğü günleri de gördük. Ama dedik bekleyin gelecek. Beklediniz, sabrettiniz, geldi. 1000 liranın da üstüne çıktı. 1200 lira. Teknik olarak 1175-1150 bölgesi gelebilir. Ama bu hiçbir şekilde sıkıntı yaratmaz. O bölgeler gelirse alım fırsatı. Almış olduğunuz rakamlar güzel. En sonunda 1100 lira rakamını vermiştik. Ben kendi takipçilerime hitap ederek söylüyorum. Fakat gram altını 1200 liradan alan bundan önceki işte bir sert yükseliş yaptığında da uyarmıştık. Bekleyin demiştik. O arkadaşlarımız da şu anda zararlarını çıkarttı. Lakin bu Fed'in kararı ons altın ve ons gümüş üstünde negatif etkiler yapacak. Bakın bugün hafta sonu. 2 gün uçacak kopacak videoları çekersem 10-15 bin izlenirim. Ama ben bunu yapmıyorum. Ben realist yaklaşıyorum olaya. İktisadi ölçekte yaklaşıyorum. Dolayısıyla bir, en büyük desteğiniz dolar TL. 19 liranın altında herhangi bir rakam yok. 19 liranın üstünde kaldığı sürece 20-20-50 bölgesi kısada gelir. O esnada Amerikan Merkez Bankası'nın arttıracağı, ben öyle bekliyorum. Sabitli bir duruş beklemiyorum. Öyle bir şey olursa direkt 1300-1400 bölgesine çıkarsınız. Çünkü dolar endeksi gerilese bile sizin içeride dolar TL'niz 19 liranın altına düşmeyecek. Düşse de gece yarısı operasyonları, sabaha karşı yüksek rakamlar, akşam kapanışta 19 lira. Yani bu 19 liranın altında kalıcı bir rakam yok. 21'e doğru hızla ilerleyecektir arkadaşlar. Dolayısıyla 1175 rakamın üstünde kaldığı, burada işte Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artışının ons altın ve ons gümüş üstündeki negatif etkilerini her şeyi hesaba katarak söylüyorum. 1175 gram altın için güzel bir destek seviyesi. Oralardan çok hafiften aşağıları sarkabilir ama 1250 olacak. Bu da nasıl olacak? Dolardaki sert hareketlerle olacak. Fed 0.70, 0.25'lik bir faiz arttırır. Benim beklentim böyle. Böyle bir şey yaparsa, faiz arttırırsa ons altında şu anda mevcut kapanış rakamı olan 1988, bakın 1900'ün hemen altı, 1800 rakamlar, bunlardan bahsediyoruz. Yani bunlar gelebilir. Yani bir gecelik %3'lük artış piyasalarda şok etkisi yapabilir ama bunlar doğal hareketler. Çünkü tahvil yönlü aşırı derecede sıkıştılar. Almanya'dan, İtalya'dan sürekli bahsediyorum. Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın faiz artışı gelecek ve bu geldiğinde ons altın ve ons gümüş üstünde dolara rakip olan tüm emtialar üstünde de pozitif etkiler olacak diyorum. Şimdi İngiltere Merkez Bankası da keza aynı şekilde faiz arttıracak. Amerika dışında hangi ülke olursa olsun faiz arttırdığı an ons altın, ons gümüş üstünde pozitif etkiler olur. Başta İngiltere, ardından Avrupa Birliği diyebiliriz. Japonya'da da yeni Merkez Bankası Başkanı geldi. O da biraz daha sıkı para politikacı olacaktır. Dolayısıyla dolar yen paritesinde de yen lehine hareketler gene keza ons altın, ons gümüşü destekleyecektir. Dolayısıyla tüm bunları hesaba katarak ben Amerikan Merkez Bankası'ndan 0.25'lik faiz artışı beklemekteyim.
Dolayısıyla dolarda yön yukarıdır. Çok güçlü bir destek gelecek. 18.60, 18.50 bölgelerinde bir ay takılan doların farkındaysanız çok hızlı bir şekilde 19 liranın üstüne çıktığını ve 19 liranın altına düşürmek için bir baskı olduğunu da görüyoruz. Şimdi ben ekranda grafiklere baktığımda saniyelik hareketlerde bilinçli olarak bir yükseltme, yani doların yukarı yönlü hareketinin bilinçli olarak devam şeklinde yapıldığı anlamı çıkartmıyorum. Ben kuvvetli bir şekilde doların 19 liranın altında tutulması için bir mücadele yapıldığını gördüm. Benim okuma şeklim bu. Yatırım tavsiyesi değildir. Hafta içi de biz iki tane alarm niteliğinde video attık. 19 liranın altındayken, tabii ekran fiyatları için konuşuyoruz. Fizik piyasalarda daha yüksek rakamlar. Lakin başaramadılar ve artık uzak doğu piyasalarının kapanışı, yani nasıl anlatalım arkadaşlar? Akşam saatlerine doğru baskılamaya geçiyorlar. Uzak doğu piyasaları açılıyor. Orada iç piyasa kapalıyken sert hareketler 19.60-65 bölgesi. Yeni Cumhuriyet rekoru geçen hafta geldi bu. Dolayısıyla doların önü her halükarda açık. Beklentim paralelinde Amerikan Merkez Bankası'nın 0.25'lik faiz artışında dolarda daha sert hareketler olabilir. Biz hafta içi 20 lira rakamını da görebiliriz. Faiz kararından sonra. Velev ki diyelim faizler arttırılmadı. 0.25 gene fark etmiyor. Bizim yapısal sorunlarımız var. 19 liranın üstünde kalıcılık olacak. Dolayısıyla 7 aydır 8 aydır dolar işte kabaca 50 kuruş 60 kuruş artmış. Bu son derece düşük. İçeride artan enflasyonu yurt dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde Avrupa'daki enflasyonu artı eksi yaptığımızda işte net hata noksan tarafında girişlerin durduğundan bahsettik. Merkez Bankası'nın bir panik halinde satışlar yapmak istediğini fakat rezervler azaldı. Dün de zaten TCMB'nin yıl sonu enflasyon rakamlarında daha yüksek rakamlar var. %40'a yakın. Biz yıl sonu %70-75 bölgesinde minimumda Merkez Bankası'nın TÜİK'in açıklayacağı enflasyon rakamlarıyla her halükarda dolarda hatta yıl sonu gelmeden de 30 liranın üstünde rakamlar göreceğiz. Dolayısıyla elinde fiziki tarafta altın tutan, gümüş tutan kıymetli arkadaşlarım müsterih olsun. Bu anlamda en ufak sıkıntı yoktur. 1215 lira rakamı çok kuvvetli, çok böyle aşırı sevinç yatırımcılar açısından sağlayacak bir rakam değil. Şimdi bir sene önce sen bunu 600 liraya basmışsın 1000 liranın üstünden. Oradan 400 lira alacağım var. İçeride enflasyonun o günden bugüne hesapladığında sürekli artmaya devam ediyor. Buna bağlı olarak kur da kuvvetli bir şekilde baskılanıyor. Burada farklı bir senaryo var. Yani bu farklı senaryonun içerisinde dolar TL'deki işte hareketlerin işte gram altını, gram gümüşü yukarı götüreceğinden ziyade ons altında da 1850 bölgeleri.
Üstünde kalıcı rakamlar. Yani nasıl anlatıyorsak haftalık bazda aynı şekilde ilerliyor. Şimdi gram altın 2000 lirayı görecek. Gram gümüş 23 lirayı görecek. Ons tarafına geldiğimizde ons altın her halükarda 2023 yılı içerisinde, şu anda size belki bu yaptığım analiz garip gelebilir. 2000 dolar olmasına 13 dolar var. Her halükarda ons altın. Şimdi arkadaşlar ben gördüğüm resmi anlatıyorum. Bu gördüğüm resimde Amerikan Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi veya faizleri sabit tutacağı gibi bir resim yok önümde. Dolayısıyla banka kurtarma operasyonları da hızla devam ediyor. FED faizleri sabitte tutarsa bir sonraki faiz toplantısında 0.50 yapar. Dolayısıyla Avrupa Birliği Merkez Bankası ile bunlar danışıklı dövüşüklü iş yapar. Şimdi ECB çok geriden geliyor, 0.50 arttırdı. FED faizleri sabitte tutarsa prestij kaybına uğrar. Çünkü yapmış oldukları son sunumlarda enflasyonun istedikleri seviyede olmadığı, faiz artışlarının iç piyasada talebi daraltmadığını, son gelen verilerde işsizlik maaşına başvuran insan sayısında düşüş var. İnşaat izin oranları %13 ile tarihi rekor seviyede, son 3 yılın bir anda en yüksek seviyesine geldi Şubat rakamları. FED şimdi faizleri sabitte tutarsa borsalarda aşırı sert yükselişler olur. Bu da ciddi karlar yazılmasına neden olur. Şimdi net ve açık konuşalım. Borsada para kazanmak çok zordur. Forex piyasalarında 70'e 30'dur. Her giren 100 kişiden 70'i kaybeder. Bu da böyle olmalı. Yani şimdi sen düşünebiliyor musun? Herhangi bir ülkenin borsası sert bir şekilde yukarı gittiğinde o insanların kazançları artar. Talebi neden olur. Borsa bir subap görevidir. Görevi görür. Tüm uluslararası piyasalarda. Bakın içeride bizim BIST 100'de son bir haftalık hareketlere dikkat ettiğinizde tepe yapıyor, tavan yapıyor, tepe yapıyor, tavan yapıyor. Grafiksel olarak BIST 100 için konuşuyorum. Bunlar da bilinçli hareketler. Yani şimdi kalkıp 5500, 5600 bölgesi 6000 hemen gelirse sıkıntı olur. Seçimlere bir hafta 10 gün kala belki son 3 gün 5 gün bir hareketlenme olabilir sert 6000'in üstünde. Bunları da takip ediyoruz. Dolayısıyla orada bir denge unsuru. Faizlerin sabitte tutulması borsalarda korkunç yüksek hareketlenmelere neden olur. Bu da enflasyon üstünde negatif etki yapar. Adamlar zaten para basarak enflasyonu patlatmış. 8 trilyon dolar para basmış. Dolayısıyla bir faiz artışı yapacaklardır. Burada da 1175 bölgesi belki gelebilir. 1175, 1165. Tamam arkadaşlar. Panik yapmayın. Oralarda alım fırsatı. Ben bunu söyleyeyim.
gram altın için. Yani gram altının önü son derece açık. Sabrı olan, vakti olan 2023 yılını sonuna kadar beklesin. Eğer biz kendimiz aşağı yönlü kalıcı bir sinyal görürsek zaten alarm videoları atıyoruz, buradan paylaşıyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, saygıdeğer abonelerim, bu arada bildirimlerinizi açmayı, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmayalım. Gram gümüşle ilgili şöyle bir analiz yapalım arkadaşlar. Bakın gram gümüşle ilgili benim söyleyeceğim çok basit bir kelime var. Teknoloji hisseleri tarafında şimdi hatta açalım. Yukarı yönlü hareketler geldiğinde her halükarda ons gümüş ve ons platinde yukarı yönlü hareketler var. Normalde teknolojiyle alakası çok, işte dedik güneş enerjisidir, şudur budur, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, birçok elektronik alette ne var arkadaşlar? Gümüş. Şimdi sen yeşil dönüşüm diyorsun, elektrikli otomobiller diyorsun. Ne var arkadaşlar? Gümüş. Gümüşün fiziki tarafta önü son derece açık. Ekran fiyatlarına fazla takılmayın. Şu anda kapanış rakamı 13.63. Bitcoin'e bakalım. 27 bin doların üstünde. İşte bu son hareketlerde emtialar üstündeki pozitif havadan da Bitcoin faydalanıyor. Şimdi kripto para tutan arkadaşlarımız için de şurada şöyle bir şart koyalım. Tabii biz makro analiz yapıyoruz. Dolayısıyla kısa vadede analiz istiyor arkadaşlar. Yorum yazıyor. Bu kıymetli arkadaşlarımız için şöyle bir yorum yapalım. Arkadaşlar hafta sonuna Bitcoin yükselir. Hafta içi bunu basarlar. Fed'in faiz kararından önce zaten piyasada bunlar konuşulmaya başlayacak. Fed başkanlarında konuşma yasağı var. Piyasada Bitcoin'de 28 bin doları civarı hafta içi görebilirsiniz. Lakin hafta içi bu düşüşe geçer. Buna bağlı olarak ons gümüşte de hafiften geri çekilmeler olur. Eğer Fed birçoğunuzun öngördüğü gibi, ben tam aksini düşünüyorum, faiz arttırmazsa Bitcoin direkt 30 bin doların üstüne çıkar. Ben bir Bitcoin yatırımcısı olsaydım bu 28 bin dolar seviyelerinde şu anda buralar satım fırsatı. Fed faiz arttırdığında burada 24-23 bin rakamları geri gelebilir. Oralarda alım fırsatı. Yani Bitcoin'de kısa vadeli trade yapmak, uzun vadeli altın yatırımı yapmak gibi değil. Bitcoin çok oynak. Şimdi gümüş tarafında Fed'in faiz artışları, ons gümüş, hemen tekrardan ons gümüş tarafını açalım arkadaşlar. Emtialarda burada Brent petrol dolu düzgün geliyor. Bunu da belirtelim. Brent petrolde şu anda 70 dolarlı seviyeler sadece alım fırsatı. Biz burada minimumda 100 dolar 2023 yılı için bekliyoruz arkadaşlar.
22 dolar 60 sentten kapatmış. Günlük bazda %4.20 yükselmiş. Platin o şekilde hareket etmemiş. 0.27 şeklinde bir artış kaydetmiş. Sonuç olarak gümüş her zaman ön plana çıkarttık, anlattık. Platin videoları çekmedik. Platin dediğimiz gibi gene 1000 doların altında. Artık platin analistleri de platin <laughs> fazla konuşmuyor. Üstünde de çok baskı var. Rusya-Ukrayna savaşı, işte paladyum, platin, bunlar üstünde çok büyük baskılar var. Tabii olayın jeopolitik risk yönleri de var. İşte Rusya-Ukrayna savaşı, artık bahar geldi. Rusya'dan her an bir operasyon gelebilir. O ara gene bazı çalkantılar olabilir. Kısaca özetleyecek olursak, ons tarafında olanlar dikkatli olsun. Ons gümüşte, platinde, kripto para tarafında olanlar, teknoloji hisselerindeki sert yukarı hareketlerden kripto paralar, ons gümüş çok pozitif etkilendi. Fakat dediğimiz gibi ons gümüş ve ons altın üstünde Fed'in neyi var arkadaşlar? Faiz kararı gününe kadar bu ayın 22'si, 23'ü <coughs> iki günlük toplantı, açıklamalar. Ondan 3-4 gün önce de hafta başı hep bunlar konuşulacak. Ons gümüşte %1'lik, 2'lik geri çekilme olabilir. Yurt dışından takip eden arkadaşlarım da oraları almadılarsa alım fırsatı olarak görebilirler. Son olarak Bitcoin yorumumuzu da zaten yaptık. Videonun 1-2 dakika öncesinde 28.000 bölgesini hafta sonu görebilir. Pazartesi gününe kadar, yani pazartesi günü itibariyle bir miktar aşağı çekilmeler olabilir. 28.000 doları hafta içi görebilir. 25.000 dolar, 26.000 dolar seviyelerine de geri çekilmeler Fed'in faiz kararından önce gelir. Fed 0.25'lik faiz arttırırsa yatırım tavsiyesidir. Ben bu şekilde bekliyorum. Öyle bir durumda da Bitcoin tekrar 25.000 doların altına gelir. Oralarda bir alım fırsatı elinde 20.000 dolar seviyelerinden alıp şu anda 27.500, 27.600 bu 28'leri görebilir. Yani güzel kar. Hafta içi burada 25.000 dolar rakamları Fed'in faiz kararıyla gelir. Gene söylüyorum, yatırım tavsiyesi değil. Ben o şekilde öngörüyorum arkadaşlar. Ons altınla ilgili şöyle bir yorum yapalım arkadaşlar. 1989 tabii 1990 desen 12 dolar kalmış 2000 dolara. Bakın burası riskli. Ons gümüş gibi aşırı negatif etkilenmeler olmaz. Fakat 1900 doların kıyıları da tekrar geri çekilebilir. Oralarda ons tarafında alım fırsatı. FED faiz arttırırsa içeride doların üstündeki baskı artacak. FED faizleri sabitte tutarsa zaten gram altın direkt 1350 bölgesine çıkacak. Peki ben ne düşünüyorum?
Bu yıl <coughs> için yatırımcılar için konuşuyorum. Teknik tarafta trade yapanlar için de bir miktar bilgi vermeye çalıştım. Özellikle ons gümüş tarafında, kripto para varlıklar tarafında Bitcoin'i biz burada ana çıta olarak görüyoruz. Orada da en kıymetlisi Bitcoin zaten. Diğerleri de buna paralel hareket ediyor. Dolayısıyla gram tarafında elinde altın tutanlar çok ciddi bu olaylardan etkilenmez aşağı yönlü. Elinde şu anda altın almayı düşünen arkadaşlar da bana göre hafta içinde gelen rakamları beklesin. Gram altında daha uygun fiyatları ekranda görebilir. Şimdi 1220'den kapatmış gram altın yeni bir cumhuriyet rekoru. Bu kadar sert yükselişlerden sonra çok hafif geri çekilmelerde bir alım fırsatı yaratabilir. Keza gram gümüşte bu biraz daha sertleşebilir. O bölgelerde baktığımızda gram gümüşte 13 lira 90 rakamı var. Kapanış rakamı 13 lira 20 kuruş rakamlarına geri çekildiğinde ekran fiyatları.